Merhaba duam. Binbirgece Masalları yedi yüz altmış ikinci Gece. Sandal işi tamam olunca hemen denize indirmiş. İçini meyvelerle doldurmuşlar. Hiç kimsenin haberi olmamış bundan. Adadan ayrılmış ve dört ay boyunca denizde yol almışlar. Nereye gittiklerini bilmiyorlarmış. Yiyecekleri ve içecekleri de tükenmiş. Açlık ve susuzluktan bitap düşmüşler. Deniz dalgalı ve köpüklüymüş. Dalgalar sandalı oraya buraya sürüklemiş. Bir ara denizden bir timsah çıkıp kölelerden birini kaptığı gibi yutmuş. Seyfülmülük timsahın köleyi yuttuğunu görünce korkudan ağlamaya başlamış. Sandalda bir o, bir de bir kölesinden başka kimse kalmamış. Birkaç gün daha böyle korkuyla yol aldıktan sonra uzaktan bir ada görmüşler. Adada tepesi bulutlar arasında kaybolmuş yüksek ve heybetli bir dağ varmış. Hemen birbirlerini kurtuluşla müjdeleyerek sevinçle adaya doğru gitmeye başlamışlar. Ancak tam o sırada, tam o esnada yine deniz dalgalanmış ve tim, bir timsah daha çıkıp köleyi sandaldan kaptığı gibi yutmuş. Seyfülmülük bir başına kala kalmış. Adaya ulaşınca bir yüksek dağa tırmanmaya başlamış. Dağ oldukça sıkı ağaçlarla doluymuş. Seyfülmülük ağaçların yemişlerini toplayıp yerken bir de bakmış ki ağacın tepesinde her biri bir katır büyüklüğünde yirmi kadar maymun kendisine bakıyor. Daha ne olduğunu tam anlamadan maymunlar ağaçtan inip etrafını kuşatmışlar. Ve alıp onu yüksek duvarları, uzun sütunları olan bir kaleye götürmüşler. Seyfülmülük'ü de peşleri sıra sürükleyerek kaleye girmişler. Kalenin her yanında altınlar, mücevherler, yakutlar, daha türlü çeşitli kıymetli taşlar varmış. Maymunların arasında kaleye giren Seyfülmülük oraya, orada yanaklarından tüy olmayan güzel yüzlü, uzun boylu bir delikanlıyla karşılaşmış. Seyfülmülük'ün görür görmez içi ısınmış bu delikanlıya. Kalede ondan başka insan yokmuş. Delikanlı da Seyfülmülük'ü sevmiş. Adın ne senin? Nerelisin? Buraya nasıl geldin? Hiçbir şeyi atlamadan her şeyi olduğu gibi anlat bana demiş. Seyfülmülük, vallahi buraya kendi isteğimle gelmiş değilim.
Muradıma ulaşmak için oradan oraya savrulurken yolum buraya düştü diye karşılık vermiş. Delikanlı, peki bu ardında sürüklediğin muradın nedir diye sormuş. Seyfülmülük, ben Mısırlıyım. Adım Seyfülmülük. Babam Mısır Meliki Asım bin Safvan'dır diye başlayıp başından geçenleri anlatmış. Delikanlı, ey Seyfülmülük, ben bir ara Mısır'a gitmiştim. Ama orada senin Çin'e gittiğini söylemişlerdi. Burası Çin nere? Garipsin doğrusu demiş. Bunun üzerine Seyfülmülük, doğru söylüyorsun. Aslında Çin'e gitmiştim. Sonra oradan Hindistan'a gitmek için ayrıldım. Ancak yolda fırtına çıktı. Gemilerimiz parçalandı. Herkes boğuldu. Sadece ben ve birkaç kölem bir kıyıya çıkarak kurtulduk diyerek yolda başından geçenleri anlatmış. Ve işte sonunda buraya geldim demiş. Delikanlı, aman şehzadem, yeter bu kadar macera yaşadın. Çok şükür buraya sağ salim geldin. Artık buradan ayrılma. Benim yanımda kal. Ben ölünceye kadar himayemde yaşar. Öldükten sonra da yerime geçersin. Ben bütün buraların sahibiyim. Benden başkası yoktur burada. Bütün maymunlar hizmetimi görür, ne istersem yaparlar demiş. Ancak Seyfülmülük, vallahi kardeşim, emelime ulaşıncaya kadar durmayacağım. Kim bilir belki Allah muradımı verir bana. Vermezse de burada oradan oraya savrulurken ecelimin çektiği yere gider, orada ölürüm diyerek bu teklifi reddetmiş. Sonra delikanlı maymunlara bir işaret yapmış. Bir saat sonra birkaç maymun uçlarından tuttukları bir sofra bezinin içindeki sofrayı getirip önlerine koymuşlar. Sofra altın ve gümüşten yapılmış yaklaşık yüz tabak dolusu çeşit çeşit yiyecek varmış. Maymunlar sofrayı kurduktan sonra kenarda dikilmiş, hizmet için hazır beklemeye başlamışlar. Delikanlı ve Seyfülmülük sofraya oturup karınlarını bir güzel doyurmuş ve kenara çekilip maymunların getirdiği altın taslarda ellerini yıkamışlar. Sonra maymunlar kırk adette kırk farklı içecek getirip sunmuşlar. Seyfülmülük ve delikanlı iç, içkilerini yudumlarken maymunlar çeşitli danslar yaparak onları eğlendirmişler.
Seyfülmülük o kadar mutlu olmuş ki yaşadığı sıkıntıları unutmuş. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.